altı Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi, seçime sekiz gün kaldı. Dolar, altın hareketleniyor, Merkez Bankası kafasına vuruyor. Borsanın tadı iyice kaçtı. Uluslararası borsalar hareketli gitgeller yapıyor. Altın, gümüş uluslararası piyasalarda yeni bir rekora, tarihi bir rekora doğru hareketlendikçe orada da birazcık patinajlar var. Seçime sekiz gün kala Türkiye'de ve yurt dışında piyasalarda neler bekleyebiliriz? Bunları bu hafta tek videoda sizin için toparlamaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, seçime tam sekiz gün kaldı ve bu son haftanın çok da kritik olduğu söyleniyor. Çünkü çok yakın, at başı yakın giden bir seçim ve bu kadar yakın bir seçimde piyasadaki oyuncular, yatırımcılar kendilerini seçim sonrasındaki olağanüstü hareketleri, olası olağanüstü hareketlerden korumak için pozisyonlanmaya çalışıyorlar. Bu da bazı ürünlerde sert hareketler doğurabiliyor ama Merkez Bankası biliyorsunuz aylardır dövizdeki baskıyı kırmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Nereden bir patlak verirse zıplama orayı bastırmaya çalışıyor ama iş çığırından çıktı, ikili kura geçildi. Merkez Bankası'nın ilan ettiği kurdan artık kimse alamıyor. Satabiliyorsun tabii ki bankalar çünkü alt sınırını o civarda tutuyor ama almak isterseniz çok daha yukarıda bir kur var. Almayın, niye alıyorsunuz <laughs> diyebilirsiniz ama ortada aylardır baskı altında kalmış maalesef bir kur var. Ya da ithalat yapmak zorundasınız ihracat yapabilmek için. Türkiye biliyorsunuz ekonomik modelinde. Dolayısıyla bir şekilde dövize ihtiyacınız var. Ama dövize yatırım amaçlı bakanların tamamını Merkez Bankası ne yaptı yaptı? Baskılarla K K M'ye, kur korumalı mevduata çevirdi. Bu hafta itibariyle daha da uçuk rakamlara ulaştı. Artık yüz on milyar dolar sınırında K K M. Evet, yanlış duymadınız. Sürekli üzerinde duruyoruz. Kur korumalı mevduat çok büyük bir saatli bomba elimizde ve bunu eğer döviz kurunda herhangi bir yükseliş gerçekleşirse ödenemeyecek ve ya da ödendiğinde sistemik sorunlara yol açabilecek bir sıkıntı, yani likiditenin bir yere hapsedilmesi ve onun dönüşünde herhangi bir önlem alamadığın zaman ya da kontrolü kaybettiği zaman çok daha büyük sorunlar yaratabilecek yüz on milyar dolarlık bir sorun bombası olarak duruyor. Dolayısıyla onun seçim sonrası sorunların en başına koymak gerekirse diğer sorunlar kısa vadede nasıl hareketlenmeler olabilir? Evet, geçen hafta biliyorsunuz yine do-, dolar kapalı çarşıda hareketlenmeye çalıştıkça kafasına vuruldu. Yurt dışında hareketlilik başladı ve swap faizleri yüzde yüz onlara, yüzde yüz yirmilere yükseldi. O sırada parası yurt dışında olan Türklerin yüksek faizlerle parasını bağladığını duyduk. yüzde yüzlerin üzerinde aylık faizlerle parasını bağladığını duy-, duyduk. Ekonomide bütün yanlışları üst üste koyduğunuz zaman ortada büyük bir anomali var. Bu anomaliden de Kaçaklar sağa sola, yurt içine, yurt dışına, çarşıya falan olmaya devam ediyor. Maalesef olmaya da devam edecek. Son haftada neler olabilir? Zor bir hafta olduğunu düşünüyorum. Ancak mevcut şartlar altında bu baskının devam edeceğini ve bir şekilde kuru, en azından resmi kuru yirmi liraya geçirmeden seçime girmeye çalışacaklarını görmeye başladık. Ben hala son ana kadar piyasalarda bir olağanüstülük olması riskinin de hala mevcut olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Çünkü yanlış temeller üzerine kurulmuş bir sistemde neyin ne zaman ne sonuç vereceğini asla tam olarak öngöremezsiniz. Kurla ilgili konuştukça bakın kur demişken Twitter'da önüme gelen Ali Hakan Kara hocamızın bir grafiği vardı. Twitter'da gözüme çarptı. Bakın Türk lirasıyla bize geçmişte çok benzerlik gösteren aynı sepette bulundurulan Güney Afrika para birimi arasındaki korelasyona şöyle bir göz atarsanız bakın Güney Afrika'da son derece normal <laughs> metotlar uygulanıyor ve volatilitesi yani oynaklığı son derece az. Bakın turuncu olan Güney Afrika parası ve beyaz olan bir aylık bizim Türk lirasının volatilitesi yani oynaklığı. Bakın iki bin on sekizden itibaren yani saçmalıklar arka arkaya geldikçe, ekonomide biz hata yaptıkça ne tip hareketler oluyor görüyorsunuz. Oynaklık çıldırmış durumda. Tabii ki ülkenin böyle oynak bir para birimi olduğu zaman maalesef dengeleri de doğru yerlere oturtmak mümkün olmuyor. Ve bir başka veri de Türk İş'i bunca veriye biz niye için yaptık? Enflasyonu zapt etmek için yapıldığını varsaydık ve tam tersine enflasyonu azdırdı, enflasyon uçtu ve Türk İş'in yayınladığı açlık sınırı verisine göre bakın asgari ücretle kıyaslamasına uzunca bir zamandır baktığımız zaman açlık sınırı sürekli olarak asgari ücretin üzerinde seyrediyor uzunca bir zamandır ve fark artarak açılıyor. Dolayısıyla ne yaparlarsa yapsın zam, şu kadar yüksek zamlar yapıldı asgari ücrete şöyle oldu filan derse de net asgari ücret açlık sınırının çok altında seyrediyor. Biz grafiklerimize şöyle hızlıca bir bakalım. Dolar T L, evet resmi kura göre analiz yapmaya devam ediyoruz. Çünkü iş yarından çıktı biliyorum ama ekrana göre kendi şeyinizi yorumlayabilirsiniz. Çünkü zaten makasın yüzde beşler yüzde altılara kadar açıldığını varsayıyoruz. on dokuz sıfır sekiz artık trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yukarı doğru yirmi üç kırk altı, yirmi yedi, otuz üç kademeli hedeflerimiz. Ben hala bu yıl içerisindeki o otuz üç hedefinin çok da uzak bir hedef olmadığını, olası bir hedef olduğunu normal bir seyirde, bakın seçim sonrası senaryolarda, baz senaryolarda eğer yakın giderse ve ikinci tura kalırsa seçim, ikinci tura kalış şekli çok önemli. Kılıçdaroğlu'nun önde olduğu bir senaryoda Merkez Bankası bir anda bu yaptığı baskıyı ortadan kaldırmak isteyebilir. Onun için şu anda son anketlere göre önde olan Kılıçdaroğlu'nun birinci turda kazanması halinde işler biraz daha farklı gelişebilir. O açıdan bu kadar yakın giden bir seçimde tahmin yapıp buna göre de yatırım yapmak zor. Ne yapılacak? Ben ne yapacağım? Onu söyleyebilirim. Ben risklerimi çift taraflı olarak hedgeleyeceğim. Yani fiziki dolar, fiziki altınlarımı, pozisyonlarımı aldıktan sonra bir süredir aldığım, elime geçen yeni nakitlerle de bu pozisyonlara devam ederim. Ama borsanın vaziyetine göre de ki bayağı bir geriledi, birazdan ona değineceğim. Orada da bir miktar risk alma durumuna geçebilirim. Çünkü Farklı senaryolarda enteresan sert hareketler de gelişebilir. O açıdan birazdan borsa bölümünü anlatırken ona değineceğim. Ama böyle bir ortamda fiziki ürünlere ne kadar önemli olduğunu bu kanalın izleyicilerine aylardır anlattık. Neden şimdi bunları tekrar dile getiriyorum? Bakın, ekranda dolarınızı satmak isterseniz on dokuz kırklardan satıyorsunuz ama çarşıda fiziki olarak satmak isterseniz çok daha yukarıdan satıyorsunuz. Hem altınızı hem dolarınızı hem gümüşünüzü, bunların hepsinin makasına Merkez Bankası baskıyla açtırdı bankalara. Anomali sizin cebinizden o parayı alarak, yani aslında gerçekler yukarıda olması gereken bir kur sizin cebinizden alınan bir paradır aslında o açılan makas. Bunu da net dile getirmiş olalım. Gram altın, gram altında da yine ekran kuruna göre yorum yapıyorum. bin iki yüz altmış beş kapanışı var o ekran kuruna göre ama çarşıda bin üç yüzün çok üstünde biliyorsunuz. bin iki yüz kırk sekiz üzerinde kaldığı sürece, yani kapanışların biraz yüzde bir aşağısında trend takip seviyemiz var, yüzde bir, bir buçuk. Onun üzerinde kaldığı sürece teknik olarak bu rallinin bu şekilde güçlü hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Ve gram altında da önümüzde hedefleri, yüksek hedeflerimiz mevcudiyetini koruyor. Videonun sonuna doğru ons bazındaki analizleri de ekleyeceğim. Gram gümüş on beş yetmiş dokuz trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. on altı kapanışı var ekran fiyatında. Çarşıda yine çok daha yüksek fiyatlanıyor. Gram gümüşte enflasyondan korunmak için iyi bir ürün olacak. En azından varlığımızı korumak için iyi bir ürün olarak hala ben portföy sepetinin bir miktarını da tutmaya devam ediyorum. Ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da ilginç bir haber gözüme çarptı bültende. J P Morgan'a Sermaye Piyasası Kurulu otuz iki milyon lira ceza vermiş piyasa bozucu eylemlerinden dolayı. Evet, J P Morgan dünyanın her yerinde ceza yemeye devam ediyor. Para nerede bir fırsat varsa orada o fırsatı değerlendirmeye çalışıyor. Anlıyorum ama her seferinde piyasa bozucu eylemle değerlendiriyor. Biliyorsunuz uzun zamandır J P Morgan'ın altın gümüş manipülasyonlarını anlatıyorum. Ve yine burada da dünyanın en büyük aracı kurumu biliyorsunuz. Türkiye'de de Borsa İstanbul'da da robotlarla piyasayı bir şekilde hız manipüle edip fiyat hareketlerine piyasayı bozmayı becermişler. Geçmişte dönem dönem dile getirdiğimiz bazı aktivitelerle. Borsa İstanbul'a dönersek, evet, geçen hafta biliyorsunuz beş bin yirmilerin aşağı kırılmasıyla bir tweet atmış ve tadın kaçtığını, artık desteklerin kırıldığını, şimdi bir, bir sürü aşağı gitmeye ihtimalini söz etmiştim. Ve geçen haftaki yayınımda da dört bin iki yüz elli olası hedef olarak vermiştim ve buranın çok önemli olduğunu, ama dört bin üç yüz yetmiş altıda o zamanki iki yüz günlük ortalamanın da önemli olduğunu, o bölgeye, yani dört bin üç yüz yetmiş altı dört bin iki yüz elli aralığı bu bölgenin önemli olduğunu anlatmıştık. Piyasa geldi geldi bu hafta satışlar devam etti ve dört bin üç yüz on birden sekti. Oralarda tutunmaya çalıştı. Perşembe Cuma'yı tuttuk oralarda ama dört bin üç yüzün aşağısı, yani hatta dört bin iki yüz elli ben hala olasılık dahilinde görüyorum. Aşağısına kayarsa işlerin iyice tadı kaçabilir ama o bölge şimdilik tutuyor. Önümüzdeki hafta biraz artık seçime doğru risk almak isteyenlerin de olması ihtimali görüyorum ama aracı kurumlar gitgide kredileri kapattırmaya başladılar. Kapattıracaklar da kredili pozisyonda zaten borsada girmeyin hiçbir şekilde seçime, çift taraflı risklerin olduğunu hatırlatıyorum bir kez daha. Aracı kurumlar da bu riskleri Almayacaktır. Size bu kredili pozisyonları kapattırabildiği kadar kapattıracaktır. Yani oranları iyice açacaktır. Faizleri de yukarı çekecektir ki siz mutlaka bu pozisyonu kapatmaya ikna olun. O açıdan zaten bu tarz bir riski almanızı önermem. Ben almam. Ama mevcut paranızla bir miktar tabii ki borsada eğer özellikle dört bin iki yüz elli kırılmadıysa ikinci tura kalmayacak bir seçim, kim kazanırsa kazansın borsada bir yukarı hareketi getirebilir. O açıdan o hareketi iyi yorumlamak lazım. Seçim sonrası senaryolara göre bu olasılık ikinci tura kalmayacak bir seçim olasılığında piyasaların ilk hamlede en azından kuvvetli sert yukarı hareket yapma ihtimali değerlendirerek bir miktar borsada pozisyon belli de geri çekildi. Piyasalar buralardan almak mümkün olabilir. Ama dört bin iki yüz elli aşağı kırılırsa işler değişebilir. Yani biraz daha aşağılardan bu pozisyon yine alınabilir ama biraz daha aşağılardan alınabilir. Yakın takip edeceğiz ama dönüş sinyalinin gelip gelmediğini nereden anlayacağız? Kısa vadede ben dört bin beş yüz elli seviyesi takip ediyorum. dört bin beş yüz elli üzeri günlük kapanış gelirse ilk al sinyali olacak. En azından bir miktar pozisyon taşıyabilirim. Şimdilik fazla bir pozisyon taşımıyorum ama bakın geçmişte bunu anlattım size. Hep piyasayı iyimseri fiyatlarken ne zaman uzun vadeli portföy yapacaksın Devrim Hocam falan deyip sürekli sorular geliyordu. Ben de sabredin, vakti vardı. Bu hafta fiyat kazanç oranı birlere kadar düşmüş. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır ellilere kadar gelmiş. Bazı hisselerde pozisyon almaya başladım. Yani bunları uzun vadeli fırsat olarak görüyorum. Evet, senaryo belki daha aşağı gelebilir ama uzun vadeli pozisyon bu tip piyasalarda alınmaya başlanır. Bir kere de de alınmaz. Yavaş yavaş alıma başlarsınız. Düşmeye devam ettikçe alabilirsiniz bu tip pozisyonları. Bunlar kredili asla olmamalı ama önünüze birkaç yıl e, dokunmayacağınız, nasıl olsa bu fiyat kazanç oranıyla, bu piyasa değeri bölü defter değeriyle bu hisseler e, uzun vadede bana kazandıracak mantığıyla. Çünkü bu şirketlere ortak olacaksınız. Bu şirketlere ortak olmak için havanın puslu olması lazım. Şu anda da puslu bir hava var. Yani ortalıkta herkes borsa yukarı, borsa uçacak falan derken değil, insanların karamsar olup borsada sattığı, kredili pozisyonları kapatmak için borsayı baskıladığı dönemlerde uzun vadeli pozisyon almak mantıklı olabilir. Ben de ufak ufak başladım alıma. Ama net alımlar için tabii daha büyük kısa vadeli alımlar için de e, sinyal seviyelerini verdim. Bu hafta yurt dışı piyasaları ve değerli metalleri ve emtia piyasaları hızlıca burada yine geçmek istiyorum. Amerikan borsaları geçen hafta boyunca düştü düştü ve cuma günü tek seansta bütün düştüğünü neredeyse geri aldı. yüzde iki, iki buçuk civarı yükselişlerle kapattı haftayı. Ne oldu? Amerika'da çarşamba gecesi Fed geride kaldıktan sonra bundan sonra bakmamız gereken iki tane faktör olacak dedim. Bir tanesi Amerika'da zaten patlak olan ve hala bazı piyasa oyuncularının anlamak istemediği ve oyun zannettiği patlak bankacılık sistemi ve bunun ya bunlar batık değil oyun oynuyorlar falan diye söylemler duyuyorum, gerçekten çok komik. Arkadaşlar faizler, Amerikan on yıllık faizleri sıfır ellilerden dört buçuklara çıktı. Bu esnada dünyanın her tarafında faizler yükseldi. Eğer buna önlem almadıysa ki çoğu bankacılık sisteminde, şu ben burada aylarca bunu anlattım ama çoğu finans sektörü oyuncusu, yöneticisi Bu aralığı, bu faizin bu kadar hızlı, bu kadar kısa zamanda artmasını beklemediği için önlemini alamadı ve ciddi bilanço hasarları oluştu. Ve büyük hasarlar var bankacılık, Amerikan bankacılık sisteminin içinde, dünya bankacılık sisteminin içinde. Bu hasarların var olmadığını kabul etmek gerçekten matematiği kabul etmemek anlamına gelir. O açıdan burada bir sorun var. Bu sorun da özellikle bölgesel bankalarda, küçük bankalarda, orta ölçekli bankalarda Amerika'da bu çok büyük. Neden? Çünkü bunu zaten bu riski manage edecek bir hazine kapasiteleri yok. Alışkanlıkları da yok. Bu kadar hızlı faiz artışları hiçbir zaman kendi hayatlarında bunu görmedikleri için o hazine yöneticileri bu önlemleri almadılar. Dolayısıyla sistemik bir sorun orada mevcut. O sorun da bankaların birer birer batması sonucunu getirecek. Attığım tweette önce bankacılık sistemindeki sorunlara bakacağız. Bir taraftan da borç tavanı ile ilgili sorunlara bakacağız dedim. Ve cuma günü ikisiyle de ilgili enteresan bir haber geldi ve piyasa onunla yükseldi aslında. Birincisi Beyaz Saray'ın ve Amerikan Bankacılık Kurulu'nun banka hisselerinde short yönlü, yani aşağı yönlü işlemi iptal etme ve kaldırma gibi bir haber çıktı. Diğeri de Beyaz Saray bir Haziran'da Hazine Bakanı'nın verdiği deadline'ı, son tarihi borç tavan tartışmaları için bir şekilde sonbahara kadar uzatabilir gibi bir açıklama yaptı. Yani ikisine de sanki çözüm varmış algısıyla zaten Apple'ın aslında iyi gelmeyen bilançosuyla neden iyi gelmiyor dedim. Birazdan onu da tekrar anlatacağım. Piyasa koptu, yukarı hareketini yaptı. Ama bunların hiçbir tanesi kalıcı bir hareket olup olmadığını bize anlatmıyor. Çünkü hala üst seviyeler kırılmadı ama bakın Nasdaq'ta verdiğim on iki bin dokuz yüz seviyesine kadar geldik. Oralardan sektik. Hala on iki bin dokuz yüz yirmi çok kritik. Buranın aşağısı günlük kapanış gelmeden aşağı yönlü hareketin başlayacağı tetikleyicisi olamıyor. Ama bu hareketin de kalıcılığı bu kadar mevcut risklerle ne kadar devam edebilir bilemeyiz. Ama ben hala short yönlü trade'e bakmaya devam edeceğim. Ama on iki dokuz yüz yirmi kırılırsa kuvvetli yönlü ve orta vadeli kalıcı short yönlü trade etmeye başlayacağım. Ee, ve e, o zaman daha da size e, daha da rahat anlatacağım. Ama şu anda ben mevcut riskleri anlatıyorum. Ama on iki bin dokuz yüz yirmi aşağısındaki Nasdaq vadeli kapanış gelmeden de piyasanın çözüleceği, aşağı doğru sert bir hareketin geleceğinin henüz işareti yok. O açıdan yukarı hareketler, yukarı oynamak isteyenler bu riskli piyasada oynayabilirler. on iki bin dokuz yüz yirmi üzerinde kaldığı sürece benim tarzım değil ama aşağı yönlü trade'ler için de mevcut hareket ve haber trafiğini yakından takip edeceğiz. S and P dört bin kırk trend takip seviyem. Orada da trend takip seviyeleri zorlandı. Biraz aşağısı görse de topladı. Hatta Dow Jones daha da kötüydü. Bakın S and P'de megafon formasyonu var. Megafonlar bazen continuation devamdır trendlerde. Bazen de zirve potansiyeli içerirler. Çok e, net formasyonlar değillerdir ama en azından yukarı direnci ve aşağı desteğini iyi takip ederseniz o, o bölgelerin içerisinde kaldığı sürece yatayda para kazanabilirsiniz. dört bin kırk aşağısı günlük kapanışlar şu anda S and P'de resmi bozacak. Apple, evet, Apple bilançosu geldi. Bakın Apple'ın bilançosu öncesi geçtiğimiz haftalarda zaten beklentileri aşağı çekilmişti. Beklentilerden iyi gelmesi demek Aşağı çekilmiş beklenti iyi gelmesi demek aslında şirketin daha iyi perform ettiği anlamına gelmiyor. Bakın dünyanın çoğu ülkesinde, Çin'de, Japonya'da en büyük pazarlarında cirosunda ciddi anlamda düşüş var. Avrupa'da cirosunda bir artış olmuş ama ortalamada ciroda büyük bir patlama, yükseliş falan yok. Bakın verileri ekranda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla Apple'ın bu kadar yüksek perform etmesinin de ana sebebi doksan milyar dolara daha geri alım açıklamasıydı. Evet, gerçekten yanlış duymadınız, doksan milyar dolar. Sürekli olarak geri alımlarla kağıdını destekleyip şişirip oradan kendi hissesindeki karıyla karını arttırmaya devam eden. Ben bunu hep söylüyorum, eleştiri alıyorum ama bu tip modeller içten içe kendini besleyen modellerdir. Bir şey ters gittiği anda da komple bu aldığınız hisselerin size bilançoda kar olarak gözüken hisselerin getirileri bir anda zarara dönebilir. Onun için çok riskli aslında bu tip modeller. Ama Apple iyi bir şirket. Uzun vadeli de e, şu anda savings account'lar da açmaya başladı. Yani oraya para yatırıp yüzde dörtte faiz almaya başladınız. Bir süre bununla da e, değişik getiriler sağlayabilir ama Çin'in ve Asya'nın şu anda e, bütün dijitalde, bütün pazarlarda fiyat kırarak ulaştığı pazarda sorun yaşamaya başladığını anlatıyorum ve daha da büyük sorunlar yaşayacak. Yani dünya çift kutuba giderken dünyanın en büyük şirketi Apple dahi bazı sorunlar yaşayabilir. Uzun vadeli yatırım için bu fiyatlama bana çok uygun gelmiyor. O açıdan bu fiyatlardan Apple almam ama e, satış için de yüz altmış yedi dolar trend takip seviyem aşağısı günlük kapanış lazım ki geçen hafta size yüz altmış yedi yüz altmış dördü vermiştim. yüz altmış dört aşağısı kapanışlar gelmediği için zaten satış sinyali vermemişti. Şimdi yüz altmış yedi dolar kritik. yüz altmış yedi dolar aşağısı gelmeden aşağı yönden söz etmek mümkün değil ama bu bölgenin de ağır olduğunu ve tarihi zirvelerine yakın olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Bir hisse Coterra, uzun zamandır söz ediyorum. Bilançosu geldi, çok iyi geldi ama ona rağmen çok büyük performans vermedi. Bu fiyat bakın yirmiler, otuzlar, yüz elliler, iki yüz F K'lar fiyat kazanç oranları Amerika'da bu çokça. Coterra dört buçuk F K'larda geziyor ve çok ucuz seyrediyor. Ama portföyümde tutmaya devam ettiğim bir hisse senedi Coterra, büyük bir doğalgaz devi. yirmi dört dolar seksen sent trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı görüyorum. Aşağısı da tekrar sat sinyalini verebilir ama uzunca bir zamandır oluşturduğu bir yatay var. Eski takipçilerim biliyorlar. Çok soru geldiği için Coterra'yı bir kez daha değerlendirdim. Değerli metalleri hızlıca geçiyorum. Altın, evet altın, ons altın Cuma günü sert satış geldi. Hafta içinde iki bin yetmiş beş tarih zirvesini yine yaktılar gece açılışında ama daha sonra geri çekilmeler oldu. Özellikle Fed sonrasında bir yandı. iki bin yetmiş beşten sonra bin dokuz yüz doksanlara kadar geri geldik ama iki binin altından tekrar sekti. Şimdi bin dokuz yüz doksan beş kısa vadeli trend takip seviyemiz ons altın için. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Bu geri çekilmeler hala bence alım fırsatı ama bin dokuz yüz doksan beş aşağısı günlük kapanışlar biraz bozup o aşağıda gördüğümüz o bin dokuz yüz yetmişli seksenli bölgeleri test ettirebilir. Ama bin dokuz yüz doksan beş aşağısı kapanış gelmezse biz iki bin üstüne iyiden iyiye oturduk. Artık Altının büyük rallisi, büyük hareketi başlayacak. Tarihi zirveler gelecek diyebiliriz. Ben bu yıl içerisinde biliyorsunuz en az iki bin beş yüz elli dolarlık bir hareketi bekliyorum. Oraya doğru hareketin bir başlamasını bekliyorum. Adım adım ilerleyeceğiz yıl içerisinde. Gümüş, gümüş biliyorsunuz altının öncü göstergesi. Altın gümüş rasyosu birazdan gümüş yirmi beş yirmiye kadar geldi. Oradan sekti. yirmi beş yirmi trend takip seviyemiz gümüşte, üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü yukarı. Ama kırılmaya kalkarsa o kırdığı bayrak formasyonunun şeyi var, yirmi dört dolar yirmi sent. Oralar önemli olacak. yirmi beş yirmi daha sonra yirmi dört yirmi üzerinde kaldığı sürece bu formasyon çalışıyor. Orta uzun vadeli pozisyonları taşımaya devam ediyorum. Kısa vade trade piyasası hala devam ediyor. Bir kopuş rallisi gelmesi için yirmi altı yirmi altı yirmilerin üzerinde bir kapanış gerekecek. Altın gümüş rasyosu seksen bir hala trend takip seviyemiz seksen bir aşağısında kaldığı sürece ki bu hafta denedi denedi geçemediler. Yani bastırmak istediler aslında altını gümüşü, yapamadılar ve tekrar aşağı kafayı çevirdi, yetmiş sekiz ellide kapadı. Bakın altın gümüş rasyosu aşağı gittikçe altının ve gümüşün büyük rallisi başlamış olacak. O açıdan yakın takip etmeniz gerekiyor altın gümüş oranını. Bu arada portföylerde platini e, hala çok soru geliyor. Platini çok beğeniyorum. Bugün biraz vaktim sınırlı, değerlendiremiyorum ama platin portföy sepetlerimde orta uzun vadede tuttuğum bir ürün hem P P L T olarak hem de platin e, olarak platin vadeli piyasasında ürün olarak taşımaya devam ediyorum. Fırsat buldukça trade ediyorum. bin seksen dolar üzerine atması gerekiyor hızlanabilmesi için. Buğday, evet buğday da can sıkıcı bir piyasa. Bakın emtia trade'i zordur. Emtia trade'i sabır ister. Burada emtia anlattığım zaman bazı izleyicilerimiz tam bunu anlamıyorlar. Bakın hisse senedi piyasası veya kripto piyasası gibi değildir. Emtia piyasası sabır ister. Uzun zaman tatsız tatsız gider, sonra size büyük hareketler başlar, orada kazandırır. Buğdayı da ben makro bir trade olarak uzun zamandır beğeniyorum ama al sinyallerini, özellikle kısa vadeli sinyal rakamlarını veriyorum, fiyatlarını. Onların üzerinde kaldığı sürece kısa vade tradersanız yukarı, değilseniz onların aşağısında aşağı yönlü trade edebilirsiniz bu ürünleri. Ama üzerinde ben orta vadeli portföylerimde E T F olarak buğdayı taşımaya devam ediyorum. Çünkü iki bin yirmi üçün dünyasında, önümüzdeki dört beş senenin dünyasında ben buğdayın ve gıda ürünlerinin kıtlık senaryoları içerisinde ister istemez iyi ürünler olacağını ve uzun vadede kazandıracağını düşünüyorum. O açıdan orta ve uzun vadeli portföyümü taşımaya devam edeceğim. Ama kısa vade için her hafta rakam veriyorum. Daire içine aldığım, sarı daire içine aldığım rakamlar önemli. Bakın bir süredir uyumsuzluk vardı. Ya uyumsuzluk demeyelim de düşüşler, baskıyla bir düşüş ve göstergesi aynı yerden sürekli sekiyordu. Ve beş yüz doksan beş dolara kadar indik, gördük. Kontrat sonuydu. Yeni kontratta yukarı hareket başladı ve bu hafta altı yüz elli dolarlara kadar yükseldik. Buğdayda altı yüz yirmi iki dolar trend takip seviyemiz. Haftayı altı yüz kırk beş dolarda kapattı. Üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Ben buğday pozisyon taşımaya devam ediyorum. Bu, bu haftada birazcık pozisyon ekledim. Daha fazla da pozisyon eklemek için yakın takipteyim ama biraz daha haftalıkta da kuvvetli bir hareket bekliyorum. Orada daha yüklü pozisyon ekleyebilirim. Biliyorsunuz yedi yüz dolarlara yakın seviyelerden orta vadeli pozisyonlar almıştım. Ve doğalgaz, evet doğalgazda tıpkı az önce anlattığım emtia trade'inde sıkıntılı bir trade. iki dolar önemli. Bu bölgeye geliyor geliyor zorluyor. Daha aşağısı her zaman mümkün ama bu bölge dipler oluşmaya çalışıyor. on dolar bakın Ağustos çok değil. Ağustos ayında geçen yıl on dolardan işlem gören doğalgazın iki dolar on sentlerde gezdiğini görüyoruz. Buralarda uzun vadeli, orta vadeli portföy pozisyonu almak için uygun. Bunu da E T F'lerle alıyoruz. Ama E T F'lerde kısa vadeli trade ederseniz hep söylüyorum U N G, BOIL gibi kaldıraçlı olanlar hasar görebilirsiniz. Onun için seviye veriyorum. iki doksan dokuzlu BOIL için aşağı kırıldı. Şimdi iki seksenlerin üstünde atabilirse sinyal verebilir. U N G'de doğalgaz E T F'i yine orada altı dolar otuz altı sent trend takip seviyem. Üzerinde pozitif, aşağısında şimdi kısa vadeli negatifim. Ama oralarda orta vadeli pozisyon taşımak için fiyatları cazip buluyorum. Çünkü portföy sepetine bir ürünler koymanız için bu fiyatlar daha aşağı gelebilecek olsa da fena gözükmüyor bana. Ve bu hafta ara ara değerlendiriyorum uranyum. Uranyumda otuz dolar trend takip seviyem U R N M olarak E T F için söylüyorum. Bunun üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü e, yukarı gözüküyor. Güzel bir dip oluştu. Bu arada Amerika'da bir iki veriyi hızlıca geçeceğim. Unit Labor Cost'la Productivity, bakın güzel bir tweet yakaladım. Burada birim maliyetlerinin ne kadar arttığını görüyorsunuz üretim için ve productivity yani verimliliğin ne kadar düştüğünü, tam bir stagflatif ortam. Bakın bu kanalı kurduğum günden beri size dünyanın gittiği stagflasyon eğilimini anlatıyordum ve veriler hala bu doğrultuda geliyor ki Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verisinde de öyleydi. Önceki verileri de zaten aşağı doğru revize ettiler. Tam bir Amerikan devlet verisi, tamamen yalan dolu. İyi veri veriyorlar, daha sonra kimse bakmazken <laughs> geçmiş verileri aşağı revize ediyorlar. Yine iyi bir veri geldi bu hafta ama e, işsizlikle ilgili. Sonra onun tekrar revize edilmeyeceğini kimse bilemiyor. Neyse göreceğiz. E, ama önemli olan e, orada da maaşlarda artış beklentinin çok üzerindeydi. Bakın maaş artışları evet orta halli vatandaş için iyidir. Yani çalışan kesim için, ama normal olarak ekonomide enflasyonun devam ettiği sinyalidir ki enflasyon programı uygulayan şu anda bir Amerika'da enflasyonu hala zapt edemediğinin bir göstergesiydi. Ve son olarak merkez bankalarının talebini bir kez daha göstermek istiyorum. Altın talebini. Tarihin en fazla altın alındığı, Merkez Bankası'ndan altın alındığı çeyreğini geçirdik. Yılın ilk çeyreğinde. Bakın iki bin on üç yılı birinci çeyrek daha önce en yüksekmiş. Birinci çeyreklerde genelde pek altın alımı olmaz ama şu anda bayağı bir alım oldu. Ve bakın ondan dahi yüzde otuz dört daha fazla bir alım oldu iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde. Dolayısıyla altın ya bu iş düşecek şudur budur ama merkez bankaları zaten fiyatlar hem de yukarılarda seyrederken bin dokuz yüzlü dolarlarda seyrederken bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolarlardan iki bin dolarlardan altın almaya devam ettiğini gözlüyoruz. O açıdan merkez bankaları ortada bir büyük bir sorun olduğunu biliyor ve altına sığınmaya devam ediyor. Evet, hızlıca bütün haftayı toparlamaya çalıştım. Bu hafta sonu Kıbrıs'ta eğitimim vardı. O açıdan e, tek videoda umarım e, bana anlayış gösterirsiniz. Bu zor günlerde yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Bu karışık e, bir hafta olabilir. E, dönem dönem ani bir haber gelirse mutlaka kısa bir videoyla sizin yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.